Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi GROUNDTECH markasının A2 ve A2 GEO modellerinin en ince detaylarına kadar videolarını çekmiştik ve sizlerle paylaşmıştık. Arazi test videolarında sözünü vermiştik. Bugün sizler için doğal bir ortamda bu 3 sistemin testlerini yapacağız. Hadi hep birlikte Geo sisteminin kurulumunu yapıp testlerimize başlayalım. A2 GEO modelimizin şimdi kurulumunu yapıyoruz. Kutusundan çıkardıktan sonra şöyle de bir çantası var. A2 GEO modeli 3 farklı teknolojiden oluşur ve bu sistemde 7 farklı mod vardır. Bu 3 sistemi şöyle özetlersek dedektör sistemi, yeraltı görüntüleme sistemi ve rezistivite sistemi vardır. Dedektör sisteminin içerisinde yine size 3D görüntü alabilme özelliğini sunan bir teknoloji mevcuttur. Aynı zamanda yeraltı görüntülemede de pinpointer özelliği mevcuttur. A2 GEO modelinin tüm sistemlerinde kurulum gerçekten çok kolay. Dedektör sisteminde kullanmanız gereken 3 farklı başlık seçeneği var. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi aramada istediğiniz derinliklere uyum sağlayacak 3 farklı başlık seçeneğimiz var. Yeraltı görüntüleme kısmında ise kullanacağınız sensör bu şekilde. Rezistivite sisteminde ise ana üniteye herhangi bir şey bağlamanıza gerek yok. Yani bu başlıkları veya sensörü bağlamanıza gerek yok. Bu çanta içerisindeki propları bağlayıp rezistivite sisteminde kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık 3 sene önce şu görmüş olduğunuz araziye şu noktaya 1.20-1.30 santimlere bir varil, hemen bitişinde de 20'ye 20 santim çapında alüminyum bir metal gömdük. Şuraya ise buraya da 20 santim çapında bakır bir tas gömdük. O da ortalama 1 metre 20-25 santimlerde bulunmakta. Sizlerle birlikte Geo modelinin 3 sisteminde de bunların tespitlerini yapacağız. A2 Geo modellerinde dedektör başlığımı kurdum. Uygulamadan ise dedektör kısmına girip gelişmiş tarama, 3D tarama ve pinpointer özelliklerini metallerimiz üzerinde testlerini yapacağız. Gelişmiş aramaya giriyorum. Mevcut hedefimin olduğu yere gelip hassasiyetimi biraz artırıp ilk olarak kalibrasyon ayarı yapıyorum. Hedefimin üzerine yaklaştığımda görmüş olduğunuz gibi tespitimi yapıyor. Tabi tam sınırda yakaladığı için ayrım çok sağlıklı olmuyor. Ama tespiti gayet başarılı bir şekilde aldı. Dedektör sisteminde bir de pinpointer özelliğini görelim.
Yine kalibrasyon ayarını burada yapıyorum. Hedefimin üzerine geldiğimde de görmüş olduğunuz gibi burada tespit yapınca yukarıya doğru grafikte görüntüyü alabiliyoruz. Şu anda sensörlü sistemde, yeraltı görüntüleme sisteminde yani boşluk ve metal tespiti yapacağız. Sensörüm takılı. Uygulamadan 3D görüntüleme kısmına geldim. Alanım şu kısım. Ona göre bir ayarlama yaptım. Arkam güney, önüm kuzey şekilde zikzak arama yapacağım. Başlattım. Cihazın üzerindeki veri düğmesinden de veri alabilirsiniz. Uygulama üzerinden veri düğmesine de basıp veri alabilirsiniz. Burada sensörün yönünü değiştirmeden hareket etmeye çalışıyorum. Evet, şu anda işlemi tamamladım ve bunu kaydedeceğim. İsimlendirdim ve bunu kaydettim. Dosyalar kısmında 3D görüntüleme kısmına girip görüntümü aldım. Şimdi burada ilk etapta nasıl bir toprakta arama yaptığınızı seçmeniz gerekiyor. Toprak seçimi kısmında kirli bir topraktayız. Seçimimizi yaptık. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu grafik analizinde de yeşil alan bizim referans noktamız, kırmızı alan metal ve mavi kısımda boşluk oluyor. Derinliği de şu şekilde alabiliriz. Derinlik analizi kısmında. Evet, yaklaşık 1.3 metrede, yani 130 santimde hedefin olduğunu görebiliyoruz. Dilerseniz bunu 3 boyutlu bir şekilde şöyle inceleyebilirsiniz. Şimdi son olarak A2 GEO modelimizde rezistivite sistemini göreceğiz. Gelin hep birlikte hızlıca kuralım. Videonun başında da bahsetmiştim. Rezistivite sisteminde sensör veya dedektör başına ihtiyacınız yok. Sadece elimde çantada bulunan proplarımızı çakacağız. Kurulumu da oldukça basit. Dedektörünüzü, yani cihazınızı orta bir yere merkezlemeniz gerekiyor. Rezistivite sistemimiz için kablolarımızı kullanacağız. Şöyle taktım. Kabloları uzatmadan önce tüm kablolarımı yerleştirmek istiyorum. Evet. Öncelikle kablolarımı uzatıyorum.
Kazıklarımı böyle sırayla çaktıktan sonra timsah kelepçelerle bağlıyorum. Şimdi rezistivite sisteminde proplarımı çaktım. İlk etapta kalibrasyon ayarı yapacağız. Proplarımızı çaktık. Burada birkaç şeye dikkat etmek gerekiyor. Arama yaptığınızda proplar arası mesafenin eşit olması lazım. Yani kablo boyunu 10 metre açtıysanız her prop arası 10 metre olmalı. Ve rezistivite sistemine girdiğiniz andan itibaren tarama yaparken kesinlikle kazıklara çıplak elle hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Çünkü yüksek bir voltaj veriyor. Bu istenmeyen kazalara sebep olabilir. Bu sebeple buna dikkat ediyoruz. Rezistivite sisteminde şimdi testlerimizi yapacağız. Arazimizin ölçümünü yapacağız. İlk etapta uygulamaya gireceğim şimdi. Evet, kaydıma başladım. Uygulamadayım. Uygulamada rezistivite sistemine geliyorum. Burada yapmamız gereken ilk şey kalibrasyon ayarı. İki tane propla da kalibrasyon yapabilirsiniz. 4 tane propla da. Şimdi 4'ü hazır kuruluyken kalibrasyon ayarına başlıyorum. Burada kalibre etmek istediğim hatları seçiyorum. Ben şöyle F hattını kalibre etmek istiyorum. Onayla dedim. F hattında bir boşluk verdi. Evet, tam ortada bir boşluğumuz var. Bu şekilde bunu da teyit etmiş olduk. Böyle sırasıyla bütün hatları kalibre edebilirsiniz. Rezistivite sistemine girdim. Otomatik tarama kısmına giriyorum. Burada tarama işlemini şu anda kendisi yapıyor. A hattı, B hattı, C hattı. En son tarandıktan sonra bu bütün hatlar hangi hatlarda ne var bunları göreceğiz. Tabii şu an gündüz vakti olduğu için buradaki ışıkları göremiyoruz. Propların bulunduğu kısımda da ışıklarla hangi hattı tarandığını çok rahat görebileceksiniz. Evet, şu anda çok net bir şekilde bir boşluk iki metal tespiti yaptı. Grafik ekranımıza yansıdı. Bunu hemen kaydediyorum. Daha detaylı bir şekilde incelemek için şöyle deneme 3 yazdım ve kaydettim. Evet, dosyalar kısmından rezistivite kısmına geldim. Kaydettiğim grafiği açtım. Burada da görmüş olduğunuz gibi A hattında, yani şu hatta herhangi bir metal veya boşluğun olmadığını, B hattında şu köşe kısmında bir metal yoğunluğunun, C hattında herhangi bir şey olmadığını ve D hattında, yani şu hatta bir metal ve boşluk olduğunu görüyoruz. Evet, videonun başında da bahsetmiştik.
Yaklaşık 1,5 metrede bir varilimiz ve hemen yanında alüminyum bir metalimiz var. Grafikte de bunu net bir şekilde aldık. Rezistivite sistemini de bu şekilde özetleyebiliriz. Sizlerle birlikte doğal ortamda A2 GEO modelinin 3 sistemini de test etmiş bulunduk. Umarız bu video hepinize çok faydalı olur. Tespitlerinizde daha sağlıklı ölçümler, daha sağlıklı tespitler yapmak istiyorsanız çoklu sistem cihazları tercih edebilirsiniz. Siz de bu cihaz hakkında merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi açıklama kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bu cihaza sahip olmak isterseniz açıklamalar kısmında yer alan iletişim numaralarından uzmanlarımıza ulaşabilir ve detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz.